Merhabalar, bugün İrem Hanım yanımızda. Yaklaşık bir yıl önce burun tıkanıklığı nedeniyle MIST cerrahisi, alerjik rinit cerrahisi ve aynı seans burun estetiği ameliyatı uyguladık. İrem Hanım bugün tecrübelerini sizlerle paylaşacak.
Tabii ki. Tekrar merhabalar. Ben yaklaşık bir sene önce ameliyatım oldum. Ameliyat öncesinde özellikle alerjik semptomlarım çok fazlaydı. En ufak bir tozla maruz kaldığımda hemen e, burun tıkanıklığı, hapşurma, e, tıksırma, aksırma, aklınıza gelebilecek her türlü sorunu yaşıyordum tozla maruziyetimde. Bunların tamamı ameliyat sonrasında ortadan kalktı. Bununla birlikte spor yapıyorum. Spor yaptığım zamanlar e, çok daha çabuk yorulduğum, çok daha çabuk tükenmiş, bitmiş hissetmeme rağmen ameliyat öncesinde, ameliyat sonrasında kendimi çok daha uzun süre, çok daha rahat performansımı tamamen kullanabildiğimi ve yönetebildiğimi hissediyorum. Bu yüzden operasyon sonrası tüm hayat kalitem değişti diyebilirim. Benim için üçüncü en önemli başlık da kesinlikle uyku kalitem. Uyurken çok nefes alamadığım için kesinlikle çok daha yorgun, bitkin, çok zor aslında yataktan kalkan ve uyanan biriydim. Operasyon sonrası bu da benim için tamamen değişti. Şu an çok daha dinç, çok daha rahat uyanabiliyorum. Benim için aslında en önemli değişiklikler, farklılıklar hayatımda bunlar oldu. Tabii ki bununla birlikte fark ettiğim, fark etmediğim, aklıma gelen gelmeyen birçok şeyi hayatımda değiştirdi. O yüzden aslında hayat kaliteniz için kendinize yapabileceğiniz, kendiniz için alabileceğiniz en güzel, en doğru adımlardan biri. Ertelememek, bir an önce aslında müdahale etmek ve hayat kalitenizi daha genç yaşlarda, kaç yaşında olursanız olun, en genç yaşınız şu yaşınız, şu andan itibaren daha farklı bir hale getirmek hepimiz için çok kıymetli.